Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ne yapacağımı size bugün her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar bu videoyu neden çektiğimi şimdi anlayacaksınız. Yakında Minecraft'ta çok güzel sürümler gelecek. Ekiple birlikte dolu videolar çekeceğiz. Ekibimiz Ege Kaplan ile Efe Kaplan. Peki onların kanalı hangisi? Onlar ikiz olduklarından dolayısıyla bir kanal kullanıyorlar. Kanallarının adı ne mi? Minecraft Kaplan. Arkadaşlar yakında gelecek videolarda hep Minecraft çekeceğim. Clash Royale G T A beş de gelecek tabii ki. Minecraft da gelecek. Arkadaşlar yakında gelecek videolar o kadar güzel videolar olacak ki inanılmayacak kadar güzel videolar olacak. Arkadaşlar işte bizim gelecek videoda ev yapacağımız arazi burası. İşte böyle güzel bir yerde evimizi yapacağız. O evde ekiple birlikte yaşayacağız. Çok güzel bir şey olacak. İşte koyunlarımız da arazimizde dolaşıyorlar. Şu anda ben üstteyim. Biraz daha üste çıkacağız. Hadi çıkalım. Hmm. İşte evimizi bu araziye kuracağız. Koyunlarımız orada. Arazimiz de çok güzel. Ben ev ben kuracağım ve de burada.